Herkese merhaba dostlar, bir pazar günü akşamından Eyüpspor ve Galatasaray'ımız karşı karşıya geliyor. E, haftalardır yok Arda Turan şöyle, yok Arda Turan böyle, Eyüp oynamıyor, carttı curttu. Eyüp abi bizden puan aldı. Anladın mı? Yani kendi Kasımpaşa'nızı, yok işte e, Kasımpaşa gibi, Bodrum gibi takımlarla şey yapmayın. Bizim yani Galatasaraylı hocanın oynadığı, oyuncuların oynadığı takımlar Galatasaray karşı gene oynar. Golünü atar. Her zaman böyle olmuştur. Bu maçlar artık bizim son maçlarımız. O yüzden Eyüpspor maçı da önemli tabii ki, burada puan almak e, bizim için değerli olacak. Şampiyonluğa giden yolda. Galatasaray'ımızın ben sadece Trabzonspor maçında biraz e, yorulacağını düşünüyorum. İki Trabzon maçı da bence çekişmeli geçecek. Onun haricindeki maçları bir şekilde üç puanla alacağını düşünüyorum. Kayıpsız yolumuza devam edeceğimizi düşünüyorum. Berke Özer transferi de çok konuşuluyor. İnşallah Galatasaray Berke Özer'i almaz. Yani Fenerbahçeli alınmış veya Galatasaray'ı tutmuş bir oyuncu yok. Tarihinde yok yani. Fenerbahçe'den alıp getirip Galatasaray'da oynatıldığında yani bir yarar, bir kar, bir oyun gördüğümüz bir oyuncu yok. Lütfen hani başka bir transfer. Inaki Pena gibi bir adam var. Yani beş milyon Berke Özer'e vereceğine yirmi milyon ver Inaki Pena'yı al getir. Gene on beş sene kaleci sıkıntısı çekme diyorum bence. En önemli transfer bu olacak bence Galatasaray için. Kaleci transferi çok önemli. Düzgün bir ismin alınmasını istiyoruz. İnşallah da öyle olur diyoruz. Maça tepki bölümümüze şimdi geçiyoruz arkadaşlar. Kanala hala abone değilseniz abone olup beğenip yorum atıp renktaşlarımızdan, diğer takım kardeşlerimizden de bunu istiyoruz. Çünkü abonemiz biliyorsunuz ki takım önceki kanalımız teliften dolayı gitmişti. Tekrardan o ekibimize ulaşmak, o dostlarımızla beraber olmak için abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın diyoruz. Şimdi geçelim maça tepki bölümümüze. Osi yapma! Bırakma bizi burada Osi! Kalk oğlum hadi. Aa, Salay dokun!
Olmasın oğlum.
Ananı avradını!
Olmasın oğlum, gol olmasın ya.
Oğlum Salay'da ne şanssızlık var ya. Penaltı!
Penaltı vermez ya ona ya. Top çıktı oğlum ya.
Abi o pozisyonu nasıl kaçırdın be Salay ya? İmkansız ya. Net pozisyon gitti.
Bence bence olmaması.
Göster baba göster.
Bence olmaması daha iyi.
Ya boş ver pozisyonu, göster pozisyonu. Abi var ya direkt direkt ayağına ya penaltı.
Ben göremedim.
Direkt ayağına, direkt penaltı gitti ya. Mis gibi penaltı gitti.
Çok emin olamadım.
Ya El Nesri'nin kafasına çarpı penaltıysa bu bir yüzde iki milyon penaltı bak. Yüzde iki milyon penaltı. Şu an bak gol yiyeceğiz bak. Penaltı ya. Var nasıl çağırmıyor bunu? Allah bin türlü belanızı versin sizin ya.
Çarpması lazım ya.
Allah bin türlü belalarını versin ya. Yazıklar olsun ya. Sonra yok şöyle yok böyle ya, bir de konuşuyorlar ya millet, ben anlamıyorum. Bunlar hepsi beraber ya. T F F, M H K, yayıncı hepsi beraber ya bunlar. Vallahi hepsi beraber hareket ediyor bunlar ya. Bu normal değil abi. Şu penaltı değil mi Allah aşkına ya?
Bu değil. Diğeri.
Net penaltı ya. Net penaltı ya.
Onu göstermez bak şimdi. Hayır.
Net penaltı oğlum, arkadan adamın baldırına hareket var ya. Adam baldırına çarpıyor, sol baldırına.
Offside var mı yok?
Hadi oğlum Osi yürü lan, yürü lan.
Vur lan! Yürü!
Lan Osi ne yapıyor lan?
Ne yaptı lan o? Offside'miş zaten lan.
Abi olsun yapma ya, bu ne ya? Top önüne alamıyorsun baba.
Stat çok kötü ama ya. Vallahi kötü ya.
Ya offside olabilir de yani şu Osimhen'in yapacağı bir hata değil bak şu. Hadi Osi vur.
Puh.
Anasını avradını, bugün neler kaçtı ya.
Geri zekalı. Bak. Bak ya.
Salah'ı var ya atsa, onu atsa bunu atsa iki oldu ya.
Bak yazmıyor.
Olacak kuşu yolduk, kartalı yorduk, martı iniyor sahaya artık. Aa, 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 aa. <laughs>
İyi geldiler lan bu arada. Vurdu.
Of, Muslera be, Muslera be. İşte kaleci farkı abi.
Adam iyi vurdu ha.
Kalecin iyi olacak. Ve gol!
Gol be!
Osi baba yazar.
Çaldı ya, çaldı.
Ya Salay mı vurdu en son?
Aa, of.
Olsun baba, Galatasaray yirmi dokuzuncu dakikada golle dönüyor.
İnşallah offside değildir ya. Gol be!
Eyüp'te herkes yenileceğini beklerken Galatasaray'ın, gene Galatasaray'ın oyuncuları kalite, yıldızların gene sahaya çıktı bir orta. Sarı'nın ortası, Osi baba vurdu.
Oğlum offside değil lan o ya.
Çok kaliteli bir orta. Penaltı noktasına uzun zamandır söylediğimiz bir ortalardan biri. Salay de gole eşlik ediyor ayağıyla.
Ha tamam. Kaleci.
Ama Osimhen'in kafası da
Kalecinin yanında oyuncu var ya. Hiçbir şekilde offside değil bu arada.
çok güzel. Büyük ihtimalle Salah'ı da dokunmasa direkt gol olabilecek bir pozisyondu.
Gol. Direkt gol ya.
Ama Galatasaray'ımız her türlü yazar. Ha Osi atmış, ha Salah'ı atmış. Sonuç olarak e, bir kuşlara çakmaya, şampiyon olma yolunda her türlü gol mübahtır diyoruz. Attığımız, biz başkaları gibi hakemden, hukemden medet ummayarak alnımızın akıyla attığımız goller bunlar. Yunus gidiyor. Yunus sakin ol.
Ver aşağı. Ver aşağı. Mal Yunus.
Güzel Salah'ı.
Yani aşağıya vereceksin abi.
Abi Salah'ı şunu bir göm lan. Bir vur lan şuna.
Vuramaz ki oğlum, onda yetenek yok o kadar ya.
Abi bir göm ya. Bütün gücünle bir vur amına koyayım. Girsin doksana ya.
Torreira olsa bile atardı lan.
Abi bir güçlü vur topa. Güçlü ya. Aha. Eee? Allah hakem bakmıyor bile lan.
Geriden söylüyor.
Ya yazık ya, bu hakemin kadar var ya karaktersiz biri yok ya. Lan insani olarak durdurursun orada, anladın mı? Hani şeyi bırak, faulü. İnsani olarak durdurursun ya. Abi sıfır vicdan anasını satayım ya. Daha geriden başlat baba. Sıfırıncı dakikadan başlat pozisyonu.
Bak oraya da göstermez ha.
Abi ne gereği var ya? Şuradan da sen dal buna.
Direkt ayağa, direkt ayağa.
Direkt ayağa bence. Topa hiç müdahalesi var mı adama? Baksana ayağına basıyor oğlum direkt. Topa da dokunmuyor.
Direkt ayağa.
Direkt ayağına basıyor adamı. Direkt ayağına basıyor. Kırmızı kart bilene verilir lan. Geçti, kale boş. Allah bin türlü belanı fol bilene vermedi ya. Adamın direkt ayağına basıyorlar. Fol bilene yok. Lan ne biçim bir lig ya. Adalet sıfır ya. Vallahi var ne vicdan kalmış, ne adalet, ne ar kalmış, ne bir şey kalmış ya.
Bu adamlar bir de eli ekmek götürüyor evine. Haram parayı götürüyorsun baba, bari çoluğun çocuğun kursağından geçirme.
Faul.
Kalk ya, kalk ya.
Faul oğlum, Fenerbahçe'ye penaltı verdiler lan.
Ya Fenerliler verirler, onlar karı gibi top oynadığı için.
<laughs>
Normal anasını satayım. Kalk, bir şey yok abi ya. Onlar her şeye penaltı oğlum, böyle penaltı, bu ligin adaletliği bozuluyor.
İki kez verdiler hem de.
Fener maçında verdiği penaltı, o penaltıysa Icardi'ye adam dekme tokat vuruyor diyorlar ya. O ayrı ayrı penaltı o zaman. O penaltı o da ayrı ayrı penaltı. İşte ne yapıyorlar? Bütün dengeyi bozdular. Öyle saçma şeylere penaltı verdiler. Öyle olacak penaltıları vermedikleri için. Anladın? Hakemliği bitiriyorlar. Yani hakem, hakem misin? Sen işin var, mesleğin, altın, bileziğin var. Sen onu bozuyorsun. Ya böyle bir mantık olabilir mi ya? Yunus vurdu.
İçeri.
Anasını üst direk.
Direkten mi? Ben dışarı çıktı zannettim ilkten.
Ananı avradını. Pozisyon. Hadi Rovaşata. Abi.
Aa, ikinci mi?
Yunus'un pozisyonu var ya, mükemmel bir gol kaçtı. Mükemmel.
Offside değilim.
Offside de yok. Tertemiz pozisyon gitti ya.
Mal nasıl vuramaz? Adamın ayağına çarpıyor da.
Ha. Şuna baksana ya.
Abi direkten nasıl patladı be?
Ananı avradını ya. Nasıl kaçar o ya? Şu da olsa olurmuş var ya Osimhen'in rovaşata.
Attırmamış ki. Caner attırmamış ya.
Aha gol. Vur. Gol!
Gol be! Gol be!
Torreira baba yazar be.
Gol be!
Torreira baba.
Bacak arası.
Atom karınca sekiz numaraya geçtikten sonra her maç atıyor, her maç atıyor, her maç atıyor.
Bacak arası.
bir elli boyum. Türlü türlü oyum. Torreira be.
Senin de alacaktı ya.
Adamım benim be. Böyle devam işte. Böyle devam. Böyle devam. Atmaya devam.
Ne koydu be?
Kuşlar maçı izlemeyi bıraktı. Ulan bu e-spor sayemizde millet maç izliyor. Maç maç. Heyecan yapıp yapıp alıyoruz.
Ne koymuş be?
Yapıp yapıp alıyoruz. Torreira temiz vurdu vallahi, iyi vurdu.
Atom karınca be.
Bak işte böyle adam gibi vuruyor adam. Karı gibi vurmuyor böyle. Pot! Sert vuracaksın oğlum, zaten orada karambole göte başa çarpar girer abi. Bu kadar basit futbol. Karambole bir oyun. Güzel kontrol. Zımba gibi de yazdı adam. Vur abi sert. Bak gösteriyor. dört diyor, beş yapacağız diyor.
<laughs>
<laughs> Adam Eyüpspor bir şey yapınca la görmezlikten geliyor.
Varlığımız sarı kart.
Ne karttır, ne carttır, ne curttur. La bizimkiler yapınca adam pıtır pıtır çıkarıyor ya. Allah aşkına ne var ya?
Aynısı.
Ulan şu pozisyonla Osimhen pozisyonun arasındaki farkı bir bulsun ya.
Osimhen'in aynısı.
iki milyon tane fark var sanki. Lan bir tane fark yok. Aynısı lan. Aynı bak, aynı ayaklar, aynı bilene, her şey aynı ya. Aynı basış ya. Abicim o bir de adam geçse gole gidecek yani. O kadar net pozisyon. Şuna sarı veriyorsun, faul veriyorsun. Aynı maçta ilk yarıdaki olan olaya faul vermiyorsun. Sarı kart vermiyorsun. Ya nasıl bir mantık? Kendinle çelişiyorsun anasını ya. Vallahi kendinle çelişiyorsun ya. Sen diyorsun ki ben bir pozisyonda hakem değilim, bir pozisyonda hakemim diyorum. Lan böyle bir saçmalık mı var? Sonra sinirlenme diyor. Abi nasıl sinirlenme? Hakem beni tilt ediyor ya. Her maç bizim maçta da yapıyor. Fener'inkinde de yapıyor. Hasan'ınkinde, Hüseyin. Lan bu ne ya?
Hiç mi vicdanınız yok ya? Bu kadar mı şeyiniz koptu ya? Kart. Aa, aa, lan kart çıkardı lan Eyüplü'ye.
Aa, varmış kartı.
Allah inanamıyorum, Eyüplü'ye kart çıkardı.
Topa vurması da engellemiş.
O ayağı var ya bak, o açık ayağı gelse yani adamın baldırına vursa kırmızı. Vur! Oo, adamı vur!
Lan! Gol be!
Osi baba!
Osimhen attı.
Dalga geçerek attı, dalga geçerek.
<laughs>
Üstten atıyor, alttan alıyor. Öyle yapıyor, böyle yapıyor, bir şeyler yapıyor, yazıyor ya. Deli olan ya. Adam var ya, böyle bir oyuncu yok ya. Olsun, Morata'ya da asist oldu. Öyle böyle değil, her türlü atarız diyoruz. Üçlüyoruz. Eyüp meyip yalan diyoruz, üçlüyoruz. Fener'in zorlandığı Anadolu kulüplerine üçleyip beşleyip gönderiyoruz. Offside de yok.
Yok.
Sağdan soldan baksınlar. Hop hareket. Böyle yazdı Osi Baba.
<laughs>
Osi Baba gene sahnede, gene sahnede. Atmıyorsa attırıyor, atıyorsa attırıyor. Bir şeyler yapıyor, gene yazıyor.
Kim o lan böyle mal gibi kalan <laughs> yumurta kafa kim? Caner'miş lan o.
Ya Caner.
Caner izledi sadece.
Caner izliyor Osimhen'le beraber.
Yapacak.
İsten seyirdi derken Osi!
Ah be.
Aa, Osi Baba hemen gol geliyordu. İnanılmaz bir pozisyon. Caner attı. Farkı ikiye düşürdü. İlginç bir gol. Kimse beklemiyordu. Offside de yok. İyi, son anda iyi dokundu adam. O da Muslera'yı bayağı bir şaşırttı. Çok ince bir dokunuş, güzel bir gol oldu. Hakikaten tebrik ediyorum. Kaliteli bir gol attılar. Bomboş.
Vur.
Sakin.
Gol be.
Morata. Morata maçı bitiriyor. dört bire getiriyor skoru. Galatasaray'ımız rahat bir gol daha atıyor. Maçı tamamen koparıyor. Morata da moral bozgun gollü atıyor.
Gol be.
Eyüp'te de boş geçmiyor o da. Skoru dört bire getiriyoruz. İyi bastık önde beş oyuncuyla. Çıktıklarını düşündüğü an Lemina. Yani karabasan gibi bastık. Bomboş arkadaki Morata. Rahat kontrol. Klas bir vuruş. İki tane Eyüplü. Kaleyi tutsa bile ne boş. Nafile diyor adam. Her türlü yazıyor. Helal olsun Lemina'ya.
Vallahi helal olsun.
Burada artı yazar. Aha Morata. İki oluyor Morata.
Gol be.
beş diyoruz. beş bir. beşi bir yerde Eyüp'e geliyor.
Gol be.
beşi bir yerde. Bu gece takısız göndermeyeceğiz onları. beşi bir yerde takacağız. Takısız göndermeyeceğiz. Orta.
Gol be.
Mükemmel bir orta. Kaan Ayhan gerçekten milli takımda da açtı ortalarda.
Tak.
Morata da kalecinin alnının çatına çok güzel İspanyol kafası vuruyor. Berke Özer'i folloş hale getirdik bugün. O yüzden bu kaleci bizim kaleci değil. Bize Avrupa'da gerçekten bizi ayakta tutacak yabancı bir kaleci gerekiyor. Bunlara basit golleri atıyoruz arkadaşlar.
Berke Üzer'e çok iyi, bok iyi falan diyorlar. Galatasaray gelmeden önceydi o kardeşim. Galatasaray karşı karşıya geldi mi böyle allaç pamuğu olursun. beş taneyi çakarlar adama. Evet arkadaşlar, Eyüp'te maç bitiyor. Galatasaray'ımız Eyüp'e beş diyor.
Tamam.
beşi bir yerde takısını takarak ayrılıyor. Güzel bir maçtı. Galatasaray'ımızın fazla kendini yormadı. Yorgun oldu ama gene de eze eze o kalitenin, o iyi oyunun ortaya çıkmasının sebebi beş demek oluyor. İlk yarıda bir iki tane daha Salah'ın kaçırdığı pozisyonlar vardı. Onlar da olsa belki daha erkenden bu skora ulaşacaktı. Eyüpspor'da elinden geleni yaptı ama olmadı. Yapacak bir şey yok. Bundan sonraki maçlara bakacak onlar da. Onlar da biliyorsunuz ki Beşiktaş'ta üçüncülük yarışındalar. Bakalım neler getirecek onlar için de. Biz buradan puanımızı alıp evimize avarajımızla gene dönmeye devam edeceğiz. altı puan, beş ya da altı puan herhalde şu an. Gene eski şeye döndü. Önümüz bu şekilde rahat rahat, acele etmeden e, güzel maçımızı oynayacağız. Bir Trabzon maçı bence zor. Onun haricindekiler rahat olacağını düşünüyorum. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Kanala abone olup beğenip yorum atmayı da unutmayın dostlar.